Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Bugün kılıç atma yani Blade Throwing Simulator oynuyoruz. Ee, bilmiyorum ne yapacağız. Hmm, şunu Ben sizin için bayağı bir geliştim. Ee, şunu alalım ilk önce. Bilmiyorum. Oyunda siz belki bilmiyorsunuz. Üst rütbelerde oluyor bu. Rabbit gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Böyle yirmi tane şey atladım mı? Burada mıydı biz? Yok, burada değil. Şuradaydı. Oyuna en son güncelleme geldi. Mavi yer geldi falan. Petlerim de şöyle. İstiyorsanız siz de böyle on K'lık petlerden siz de alabilirsiniz. Hop, böyle üç yüz bin. Bugün ne yapalım? Hı. Boş boş şerbet atacağız. Fazla para ihtiyacım var. Allah Allah yarabbi. Hadi bakalım ne çıkacak. Bir yandan da şöyle kasalım. London. Bakalım ne var? Kaç kaldı? Tamam, seni takıyoruz. Seni sefer. iki bin sekiz yüz elli diyor lan sen ne olsun? Oranla lan. Arkadaşlar benim gibi böyle yapmış. on beş ne diyor? Hemen bıçak satın alıyoruz. İnşallah sesim iyi geliyor. Biraz sessiz konuşmam lazım. Kusura bakmayın. Bakalım ne alalım? altmış ne diyor? Onu yaparız abi. O kadar alışmışım ki yani. Böyle şeylere. Şöyle hemen satalım. Şunu da al. Şunu al. Şunu da bas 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 bas. Bas bas, şunu da al. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Oluyor bile. Tamam. Birazcık da artık şöyle biraz daha satın alalım. Bir saniye. Bir tane.
Şöyle alalım. Geçiyoruz ya. Şuradan yani ben şuradan demek istiyorum size. Bugün ne varmış? Şansımızı arttırma, iki kat vurma, bıçak mesafesi. O ne lan öyle? Bıçak mesafesi iki kat olur. Hmm. Bakalım. Hmm. Hmm. Bakalım. Bam, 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 bam. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Mobilden oynuyorum. Ama bir sonraki videolar böyle kasmayacak. Merak etmeyin. Bilmiyorum ne kadar kasıyor şu anda sizin izlediğinizde. Hadi bakalım. Baba. Çok sat. Bir D C daha. Bakalım. Peki geçiyoruz. Zaten sekiz yüzdenmiş. altı D C'yi ben yapmışlığım var. Kırmızı olmuşluğum vardır yani. Allah. Vursana oğlum. Şimdi hemen bir şunu satayım. Hop. Şunu böyle geçelim. Bam bam bam. Şunu da geçelim. altmış tane bıçak satın aldım. Nereden geldi? Nereden? İşte o kolay. Şuradan biraz daha satın alalım. beş yüz değil. Para. Kudu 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 kudu. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar videoyu birazcık duraklatıyorum. Bir yani siz bir saniye olarak göreceksiniz ama ben bir on dakika olarak göreceğim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir rebirth atladım. Dedim azıcık kasılayım. Hop, hadi yetişti. Arkadaşlar buna bir on like atarsanız devamını at. Aya on like fazla ya. beş like beş. beş like gelirse devamı gelecek. Sat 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 Tıt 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 tıt. Boş boş konuşuyoruz. Bir D C oldu bile. Ne yok ne yok. Şimdiki kapatalım. Şimdi bir saniye. Hemen şunları bir çıkartalım. Bizim üç bin beş yüz tane, iki bin iki yüz, iki bin, iki bin sekiz yüz elli, iki bin iki yüz elli, tamam. Biz bunu bir takalım. Tamam. Hmm. Gidiyoruz ilk önce ne yapıyoruz? Tabii ki elmaslarımızı topluyoruz. Yoksa bir şey yok. Yani ayda vardı bir şeyler hatırlıyorum. Sanki bir şeyler vardı. Elmas. Adalarda yok çünkü arkadaşlar. Hmm. Ormanda vardı galiba. Yok. Dirt ek. Ninja'da yok ama suda var. Hmm. Wow, buradan da aldık. Şimdi neredeyiz? Ninja'da yok dedik. Volkan'da var. Şimdi kışta var. Kışta da var. Yine gidelim. Siber'de de olması lazım. Bu son. Daha yok. Böyle bir belki şekerde de vardır. Onlarda da yok. Kristal. Kristal şeytani değil, şeytani. Ama biz de yani iyiyiz yani. En azından iyiyiz. Bir tane açacağım. Infinity'ne çıktı on dokuz. Moslin iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz elli. Yine mi lan? Hı. Ulan beş yüz binmiş, üç yüz bin değil. Hop, satalım bakalım. Şöyle alıp götürelim. Hop, bala. Hop, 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 hop. Şöyle satıyoruz, satıyoruz, satıyoruz. Kılıcımızı alalım. Bunlarla biz bakın ederiz. Saldırın. Şimdi dur bir. sekiz yüz elli dizisi. Hı hı. Takas. Takas yapalım biraz da.
Aha takas. Ne koydun? O koyacaktım şey anda işte. İnsan yapamadım işte. Atmaya devam, atmaya devam, atmaya devam. Yılmak yok. Bir S X. Hmm. Mail. Çakın mail. Bakalım. Buraya bir atabilir miyiz ya? Atamayız ki. Fazla değil mi? O zaman ben biraz kasılıp mı gelsem? Arkadaşlar. Ne yapsam ya? Arkadaşlar o zaman ben biraz kasılıp geleyim. O zaman biraz biraz dursun. Ben beş dakika kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Revit parasını bitirdim. Revit diyelim. Şunu da atalım. Arkadaşlar yavaştan bölümümüzün sonuna gelelim. Bir daha böyle kılıç atma simülatör oyununun devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.